Veliaht'ın yeni bölümünde her şey artık geri dönülmez bir yola giriyor. Timur'un vereceği kararlar sadece kendi kaderini değil, tüm ailenin geleceğini değiştirecek. Reyhan'la aralarındaki bağ artık saklanamaz hale geldi. Ancak bu aşk tehlikenin tam ortasında filizleniyor. Zülfikar ağır bir kriz geçirip hastaneye kaldırılıyor. Bu haber Kars ailesini derinden sarsıyor. Çocuklar perişan, Reyhan endişeyle bekliyor. Timur'un gözlerinde ise çaresizlik. Ama bir yandan da kararlılık var. Çünkü artık Doğu Kapı'nın kaderi onun ellerinde. Selim ise Yahya'dan habersiz bir planın peşinde. Zülfikar'ı öldürmeye çalışacak ama o an Timur kendini kurşunların önüne atıyor. Herkes donup kalıyor. Nefesler tutuluyor. Timur ağır yaralı fakat ölmüyor. Yoğun bakımda geçen günler boyunca Reyhan'ın gözyaşları dinmiyor. Timur'un bu fedakarlığı Zülfikar'ın güvenini tamamen kazanmasına neden oluyor. Artık vekalet hem Timur'da hem Reyhan'da. Ancak bu durum Derya'nın hiç hoşuna gitmeyecek. Yahya ile gizli bir ittifaka girerek Zülfikar Karslı'ya karşı en büyük düşmanlardan biri haline gelecekler. Yahya ise artık Timur'un Zafer olmadığını fark etmeye başlıyor. Her şey karışıyor. Her şey bulanıklaşıyor. Bu arada Zülfikar geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Bir zamanlar verdiği kararların bedelini şimdi ödemek zorunda kalacak. Zafer ile Yahya'nın öz kardeş olduğu gerçeği yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Zülfikar'ın Muharrem'le olan eski gönül ilişkisini öğrenmesi her şeyi alt üst edecek. Zafer'in kim olduğu anlaşılınca ailede dengeler bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Tam her şey düzeliyor derken yeni bir karakter sahneye çıkıyor. Büşra, Esenler ailesinin güçlü kızı. Sessiz ama tehlikeli bir şekilde Yahya'ya yaklaşarak dengeleri tamamen değiştirecek. Belki de bu aşk yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Ancak bu karmaşanın ortasında en büyük sınav yine Timur ve Reyhan'ın olacak. Geçmişin gölgesi onların her adımında onlara eşlik ediyor. Birbirlerine dokundukça korkuları artıyor ama kalplerini susturamıyorlar. Aşkları savaşın tam ortasında bir nefes gibi, kırılgan ama güçlü. Zülfikar'ın hastalığı ilerledikçe Doğu Kapı'da büyük bir boşluk oluşuyor. Derya ve Timur arasındaki anlaşma artık bir güç mücadelesine dönüşüyor. Yahya'nın şüpheleri büyüyor ve sonunda gerçeği öğrendiğinde büyük bir ters köşe yaşanıyor. Aile içinde ipler kopuyor. Güven duvarları yıkılıyor ve o an herkes kendi tarafını seçmek zorunda kalıyor. Vezirin ortaya çıkışıyla birlikte yeni ihanetler, yeni hesaplaşmalar başlayacak. Karslı ailesinin sırları bir bir ortaya dökülürken, alınmamış intikamlar, söylenmemiş sözler yeniden alevlenecek. Zafer daha da kontrolden çıkacak. Her adımı yeni bir felaketin habercisi gibi. Ve sonunda herkes aynı sorunun cevabını arayacak. Gerçek zafer kimde? Veliaht'ın beşinci bölümünde aşk, ihanet, intikam ve aile bağları artık birbirine karışıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer sen de bu hikayenin sonunu merak ediyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor.
Veliaht'ın yeni bölümünde her şey artık geri dönülmez bir yola giriyor. Timur'un vereceği kararlar sadece kendi kaderini değil, tüm ailenin geleceğini değiştirecek. Reyhan'la aralarındaki bağ artık saklanamaz hale geldi. Ancak bu aşk tehlikenin tam ortasında filizleniyor. Zülfikar ağır bir kriz geçirip hastaneye kaldırılıyor. Bu haber Kars ailesini derinden sarsıyor. Çocuklar perişan, Reyhan endişeyle bekliyor. Timur'un gözlerinde ise çaresizlik. Ama bir yandan da kararlılık var. Çünkü artık Doğu Kapı'nın kaderi onun ellerinde. Selim ise Yahya'dan habersiz bir planın peşinde. Zülfikar'ı öldürmeye çalışacak ama o an Timur kendini kurşunların önüne atıyor. Herkes donup kalıyor. Nefesler tutuluyor. Timur ağır yaralı fakat ölmüyor. Yoğun bakımda geçen günler boyunca Reyhan'ın gözyaşları dinmiyor. Timur'un bu fedakarlığı Zülfikar'ın güvenini tamamen kazanmasına neden oluyor. Artık vekalet hem Timur'da hem Reyhan'da. Ancak bu durum Derya'nın hiç hoşuna gitmeyecek. Yahya ile gizli bir ittifaka girerek Zülfikar Karslı'ya karşı en büyük düşmanlardan biri haline gelecekler. Yahya ise artık Timur'un zafer olmadığını fark etmeye başlıyor. Her şey karışıyor. Her şey bulanıklaşıyor. Bu arada Zülfikar geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Bir zamanlar verdiği kararların bedelini şimdi ödemek zorunda kalacak. Zafer ile Yahya'nın öz kardeş olduğu gerçeği yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Zülfikar'ın Muharrem'le olan eski gönül ilişkisini öğrenmesi her şeyi alt üst edecek. Zafer'in kim olduğu anlaşılınca ailede dengeler bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Tam her şey düzeliyor derken yeni bir karakter sahneye çıkıyor. Büşra, Esenler ailesinin güçlü kızı. Sessiz ama tehlikeli bir şekilde Yahya'ya yaklaşarak dengeleri tamamen değiştirecek. Belki de bu aşk yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Ancak bu karmaşanın ortasında en büyük sınav yine Timur ve Reyhan'ın olacak. Geçmişin gölgesi onların her adımında onlara eşlik ediyor. Birbirlerine dokundukça korkuları artıyor ama kalplerini susturamıyorlar. Aşkları savaşın tam ortasında bir nefes gibi, kırılgan ama güçlü. Zülfikar'ın hastalığı ilerledikçe Doğu Kapı'da büyük bir boşluk oluşuyor. Derya ve Timur arasındaki anlaşma artık bir güç mücadelesine dönüşüyor. Yahya'nın şüpheleri büyüyor ve sonunda gerçeği öğrendiğinde büyük bir ters köşe yaşanıyor. Aile içinde ipler kopuyor. Güven duvarları yıkılıyor ve o an herkes kendi tarafını seçmek zorunda kalıyor. Vezirin ortaya çıkışıyla birlikte yeni ihanetler, yeni hesaplaşmalar başlayacak. Karslı ailesinin sırları bir bir ortaya dökülürken, alınmamış intikamlar, söylenmemiş sözler yeniden alevlenecek. Zafer daha da kontrolden çıkacak. Her adımı yeni bir felaketin habercisi gibi. Ve sonunda herkes aynı sorunun cevabını arayacak. Gerçek zafer kimde? Veliaht'ın beşinci bölümünde aşk, ihanet, intikam ve aile bağları artık birbirine karışıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer sen de bu hikayenin sonunu merak ediyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor.
Veliaht'ın yeni bölümünde her şey artık geri dönülmez bir yola giriyor. Timur'un vereceği kararlar sadece kendi kaderini değil, tüm ailenin geleceğini değiştirecek. Reyhan'la aralarındaki bağ artık saklanamaz hale geldi. Ancak bu aşk tehlikenin tam ortasında filizleniyor. Zülfikar ağır bir kriz geçirip hastaneye kaldırılıyor. Bu haber Kars ailesini derinden sarsıyor. Çocuklar perişan, Reyhan endişeyle bekliyor. Timur'un gözlerinde ise çaresizlik. Ama bir yandan da kararlılık var. Çünkü artık Doğu Kapı'nın kaderi onun ellerinde. Selim ise Yahya'dan habersiz bir planın peşinde. Zülfikar'ı öldürmeye çalışacak ama o an Timur kendini kurşunların önüne atıyor. Herkes donup kalıyor. Nefesler tutuluyor. Timur ağır yaralı fakat ölmüyor. Yoğun bakımda geçen günler boyunca Reyhan'ın gözyaşları dinmiyor. Timur'un bu fedakarlığı Zülfikar'ın güvenini tamamen kazanmasına neden oluyor. Artık vekalet hem Timur'da hem Reyhan'da. Ancak bu durum Derya'nın hiç hoşuna gitmeyecek. Yahya ile gizli bir ittifaka girerek Zülfikar Karslı'ya karşı en büyük düşmanlardan biri haline gelecekler. Yahya ise artık Timur'un zafer olmadığını fark etmeye başlıyor. Her şey karışıyor. Her şey bulanıklaşıyor. Bu arada Zülfikar geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Bir zamanlar verdiği kararların Veliaht'ın yeni bölümünde her şey artık geri dönülmez bir yola giriyor. Timur'un vereceği kararlar sadece kendi kaderini değil, tüm ailenin geleceğini değiştirecek. Reyhan'la aralarındaki bağ artık saklanamaz hale geldi. Ancak bu aşk tehlikenin tam ortasında filizleniyor. Zülfikar ağır bir kriz geçirip hastaneye kaldırılıyor. Bu haber Kars ailesini derinden sarsıyor. Çocuklar perişan, Reyhan endişeyle bekliyor. Timur'un gözlerinde ise çaresizlik. Ama bir yandan da kararlılık var. Çünkü artık Doğu Kapı'nın kaderi onun ellerinde. Selim ise Yahya'dan habersiz bir planın peşinde. Zülfikar'ı öldürmeye çalışacak ama o an Timur kendini kurşunların önüne atıyor. Herkes donup kalıyor. Nefesler tutuluyor. Timur ağır yaralı fakat ölmüyor. Yoğun bakımda geçen günler boyunca Reyhan'ın gözyaşları dinmiyor. Timur'un bu fedakarlığı Zülfikar'ın güvenini tamamen kazanmasına neden oluyor. Artık vekalet hem Timur'da hem Reyhan'da. Ancak bu durum Derya'nın hiç hoşuna gitmeyecek. Yahya ile gizli bir ittifaka girerek Zülfikar Karslı'ya karşı en büyük düşmanlardan biri haline gelecekler. Yahya ise artık Timur'un zafer olmadığını fark etmeye başlıyor. Her şey karışıyor. Her şey bulanıklaşıyor. Bu arada Zülfikar geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Bir zamanlar verdiği kararların bedelini şimdi ödemek zorunda kalacak. Zafer ile Yahya'nın öz kardeş olduğu gerçeği yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Zülfikar'ın Muharrem'le olan eski gönül ilişkisini öğrenmesi her şeyi alt üst edecek. Zafer'in kim olduğu anlaşılınca ailede dengeler bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Tam her şey düzeliyor derken yeni bir karakter sahneye çıkıyor. Büşra, Esenler ailesinin güçlü kızı.
Sessiz ama tehlikeli bir şekilde Yahya'ya yaklaşarak dengeleri tamamen değiştirecek. Belki de bu aşk yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Ancak bu karmaşanın ortasında en büyük sınav yine Timur ve Reyhan'ın olacak. Geçmişin gölgesi onların her adımında onlara eşlik ediyor. Birbirlerine dokundukça korkuları artıyor ama kalplerini susturamıyorlar. Aşkları savaşın tam ortasında bir nefes gibi, kırılgan ama güçlü. Zülfikar'ın hastalığı ilerledikçe Doğu Kapı'da büyük bir boşluk oluşuyor. Derya ve Timur arasındaki anlaşma artık bir güç mücadelesine dönüşüyor. Yahya'nın şüpheleri büyüyor ve sonunda gerçeği öğrendiğinde büyük bir ters köşe yaşanıyor. Aile içinde ipler kopuyor. Güven duvarları yıkılıyor ve o an herkes kendi tarafını seçmek zorunda kalıyor. Vezirin ortaya çıkışıyla birlikte yeni ihanetler, yeni hesaplaşmalar başlayacak. Karslı ailesinin sırları bir bir ortaya dökülürken, alınmamış intikamlar, söylenmemiş sözler yeniden alevlenecek. Zafer daha da kontrolden çıkacak. Her adımı yeni bir felaketin habercisi gibi. Ve sonunda herkes aynı sorunun cevabını arayacak. Gerçek zafer kimde? Veliaht'ın beşinci bölümünde aşk, ihanet, intikam ve aile bağları artık birbirine karışıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer sen de bu hikayenin sonunu